Uzun süre sonra ilk defa video çekeceğim. Birkaç gün buradan içerikler gelmeye devam edecek. Bir görsel şov yaptılar. Şimdi ufak ufak şöyle şunların bir tadına bakayım. Cumba.
Cumba tepsi.
Cumba tepsi olarak geçiyor bu. Bu iki kişilikmiş. Evet, şu an itibariyle artık Antep'teyim. Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun süre sonra ilk defa video çekeceğim şu an. Milas Bodrum Havaalanı'ndayım. Şöyle kısacık göstereyim. Böyle buradayım şu an. Bayağı oldu yani 3 ay falan oldu yolculuk yapmayalı diyebilirim. İlk defa uçağa bineceğim uzun süre sonra 3 ay sonunda. Böyle kısa süreli bir yolculuk ihtiyacım vardı. Biraz daralmıştım, bunalmıştım. Tekrar kendimi bir yola atmam gerekiyordu. Şu an Türkiye içi bir seyahat yapacağım. Kısa süreli yolculuktan zaten detaylardan sonrasından sizlere bahsedeceğim. Uçağıma bir saat falan kaldı herhalde. 1-1,5 saat süre kaldı. Şu an saat 8.30. 10'da uçağım var. 1,5 saat kalmış. Ufaktan yola çıkalım. Videoyu Bodrum Havaalanı'nda açmıştım. Şu an Ankara Havaalanı'ndayım. Çünkü ben Gaziantep'e gitmeye karar verdim. Böyle birkaç günlük ufak bir kaçamak olsun dedim. Hem biraz kafayı toplayayım. Bana da yolculuk biraz iyi gelecek diye. Bodrum'dan Antep'e direkt uçuş olmadığı için Ankara üzerinden aktarmayla geliyorum. İki seçenek vardı. Ya İstanbul'dan ya Ankara'dan aktarma yapacaktım. Bekleme süresi buradan daha kısa olduğu için tercih ettim ama onda bile neredeyse bir 4-5 saat beklemem var. Aslında 1,5-2 saatlik bir uçuş bana neredeyse 10 saatlere mal oldu gibi diyebilirim. Akşamüstü 5 civarı Antep'te olacağım. Orada zaten yine görüşürüz. Bu arada ülke içinde bir uçuş olmasına rağmen bilet çok pahalıydı. 3800 gibi bir tutara aldım bileti. Ya son anda aldım biraz da böyle hani uçuşumdan bir hafta önce falan ben bileti aldım. Ama 2-3 hafta öncesinde baktığımda da çok böyle fiyat farkı yoktu. Gene 2,5'larda falan da o tarihlerde de. Öyle anlık bir kararla bir çılgınlık olsun dedik. Canım gezmek istiyordu. Biraz Antep'te yemek yiyelim diye yola çıktım. Evet, şu an itibariyle artık Antep'teyim. Birkaç gün buradan içerikler gelmeye devam edecek. Gelir gelmez havaalanında videoyu açamadım. Biraz böyle uçak rötar yedi, valizlerde sıkıntı falan oldu. Çok uzun sürdü yolculuk. Beklediğimden 2-2,5 saat geç gelmiş oldum Antep'e. Saat şu an kaç hatta bakarsak 8'e doğru geliyor. Gelir gelmez de burada restorana geldim. Şöyle göstereyim. İsmi duymuştum ben zaten, Çulcuoğlu Et Lokantası diye. Bunun Emek'teki bir şubesi varmış. Bir de Bakırcılar Çarşısı diye bir yer var. Eski Antep çarşının içinde. Ona dedik sonra da gideriz belki. İlk bir buna gelelim bu akşam diye. Ben bu arada Antep turumda tek başıma olmayacağım. Şu an 6 kişilik bir ekip halindeyiz.
Farklı şehirlerden, noktalardan geldik. Burada buluştuk diyebilirim. Bodrum'dan ben tek geldim. Onlarla gezeceğim. Belki video içerisinde onlar da görünür ara ara, bilemiyorum. Şimdi ufaktan ben restoranın içine geçeyim. Orada zaten yediğimi içtiğimi sizlerle de paylaşacağım. Antep'te bir nevi yeme içme üzerine bir tur yapmış gibi bir şey olacağım. Evet, şimdi geldik içeriye oturduk. Servislerimizi de aldık. Biz 6 kişi olduğumuz için ortaya 6 kişilik karışık bir ızgara söyledik. Eğer 6 kişilik söylemeyip 4 kişilik, 3 kişilik söylerseniz ekstra gelen servislere ek ücret alıyorlarmış zaten bunun için. O yüzden 6 kişilik söyledik. 650 TL kişi başı bir ücreti varmış. Önden de böyle çorba geldi ilk başta. Daha farklı ne gelir bilmiyorum. Fındık lahmacun gelecek bir de. Bu şekilde restoranın içi de. Çorbanın tadından bahsetmeye gerek yok. Onu bir içip başlayalım. Etler gelince tekrar açacağım zaten.
Bal yerine gel.
Şimdi çorba bitti. Çorba normal standart bildiğiniz ezogelindi yani. Öyle ekstrem bir şey yok. Ücretsiz bir ayranla su da geldi. Bir tane fındık lahmacun geldi. Şöyle paçangaya benzeyen bir börek geldi. İçi neli bilmiyorum. Bakarız bunun tadına bir. Peynirliymiş bu arada içi. Şöyle salata geldi. Çiğ köfte geldi. Cacık geldi. Acılı ezme geldi. Bir tane böyle pufuduk ekmek getiriyorlar. Devamı geldikçe göstereceğim. Ama hazır bir şu açıkken şu lahmacuna bir bakalım.
Ben böyle bir şey yaptım.
Yani lahmacun başarılı. Yenir ama çok böyle ekstrem bir şey göremedim. Ama güzel.
Ama bir tane bir yerde okumuştum.
Hepsine bakalım.
Denemek istedim. Ama bu benim bir tasarımım.
Yani cacık, acılı ezme de normal standart lezzette. Çiğ köfte güzel ama etli mi değil mi bu biliyorsunuz mu?
Etsiz.
Etsizmiş ama güzel, başarılı. Çiğ köftesini beğendim. Tabii asıl yemek gelsin, ona yükseleceğiz yani. Bunlar sadece yancı.
Boşalmış.
Bir tane böyle tavuk şiş geldi. Tavuk göğsünden yağda kızartılmış bir şişmiş. 2 saniye bir hemen buna bakalım. Yumuşak, güzel. Lahmacunu bitince daha çok beğendim bu arada. Lahmacun iyi. Güzel. Bu da normal tavuk şiş. Bunu da beğendim ama. Üstünde bir böyle tempura sos gibi bir şey var. O hoşuma gitti. Şimdi böyle 6 kişilik karışık ızgaramız da geldi. Böyle bir görsel şov yaptılar.
Takımınızı alabilirim.
Neyi?
Bu da kaşarlı mantar. Şimdi yedikçe etin lezzetinden de biraz bahsedeceğim. En son videoda böyle Wagyu ile Kobe'yi kıyaslamıştık et olarak. Bir de bakalım Antep eti nasıl? Antep sığırını deneyelim bir de. Şimdi şöyle Adana var. Kişi başı birer tane. Tavuk şiş var. Pirzola var. Patlıcan kebabı var. Başka ne var? İşte yeşillikler falan. Böyle biber, domates. Bir de şurada bir kıyma gibi bir şey var. Köfte gibi. Üstü böyle kaşarlı ve fıstıklı. Tabii lezzetlerine tek tek bakacağız bir.
Sayıya bakalım biraz.
Kıtır ekmek gibi bir şey sanırım. Şimdi ufak ufak şöyle şunların bir tadına bakayım. Zaten çok da uzun tutmayacağım. Sonra ben de sofranın tadını çıkarmak istiyorum artık. Yani ufaktan bir ucundan tatlarına baktım da. Burada dana eti. Ben etleri beğendim bayağı, yumuşacık. Direkt ağızda dağılıyor. Pişmesi de gayet bana uygun. Çünkü iyi pişirmişler. Az pişmiş yiyemiyorum maalesef. Böyle içinde gösterirsem. Bu kaşarlı mantar da bayağı iyi. Sadece şunun altında bir böyle ezme gibi bir şey var dedik de ezme değil, havuçlar varmış. O kıymamsı şey de başarılı. Fıstık farklı bir aroma vermiş ona. Hani o etin üstündeki fıstığın tadını almak hoşuma gitti. Patlıcan kebabı da güzel. Adana da gayet başarılıydı. Yani gelirseniz tavsiye edebilirim. Sadece neyse onlardan çıkınca bahsedeyim. Biraz daha yemeğin tadını çıkarayım. Şöyle çöp şiş de iyi. Bir de kaşarlı mantar getirdiler. Onu da beğendim bayağı. Direkt böyle içine koymamış da komple üstüne kaşar döküp getirmişler. Bol kaşarlı bayağı güzel.
Mesela burada girişte zaten yazıyormuş. O şekilde karışık söylediğinizde çorba, salata, cacık, ezme, çiğ köfte, peynirli börek, tavuk midye, o kızarmış tavuk gelmişti ya, o dahilmiş. Yarım porsiyon söyleyenlerin fiyatlandırmasını belirtmiş. Ya da hani diyelim 6 kişi geldiniz ama ben 4 kişilik et istiyorum dediğinizde gelen servisin ücretini sizden ekstra alıyor. Onu belirtmiş. Şurada da bizim 650 TL'ydi karışık tabak. Burada da daha farklı fiyatlar var. Evet, çıktık şimdi bu Çulcuoğlu et lokantasından. Dediğim gibi Emek Şubesi tarafındaydık biz. Bir de bu Bakırcılar Hanı'nda eski Antep tarafında da varmış zaten asıl bir yeri daha. O daha eski diyorlar. Burada da sorduk. Yani burada bir arkadaşıma sordum daha doğrusu. O öyle söyledi. Şimdi biraz yorum yaparsam ben şöyle bir şey beklemiştim. Hani bir sözde vardır ya, dünya bir mutfak olsaydı Gaziantep, dünya bir ev olsaydı Gaziantep onun mutfağı olurdu diye. Ben şimdi o performansta bir şey beklediğim için böyle yediğimde ooo falan olacağım diye düşünüyordum. Öyle bir şey yaratmadı bende. İlk gözlemim, ilk yediğim yemekler doğrultusunda onu söyleyeyim. Evet, başarılı güzel bir etti. Ama böyle wow falan olmadım. Onu diyebilirim. Şöyle biraz yolu göstererek ilerleyelim. Tabii çok geç saatte gelince böyle gece saatlerine kalmış olduk. Şimdi bir tatlıcıya doğru geçiyoruz buradan. Orada tatlıyı da gösteririm. Ama bizim ekip benden daha erken gelmişti. Onlar dün geceden buradalardı. Bütün günü Antep mutfağıyla <laughs> geçirdikleri için tatlıya falan da yer kalmamış kimsede. Bakalım yiyebileceğiz mi? Küçük bir şey tadarız. Yarın devam ederiz yemeğe. Bu zaten geldim gibisinden bir başlangıç videosu olur. Öyle de ilerleriz. Denenebilir geldiğinizde tabii ki de. Ama çok büyük benim gibi yükselerek gelmeyin derim. Lezzetliydi sadece, güzeldi. Onun dışında daha farklı bir şey diyemem. Şeyi eleştirebilirim, eleştiri olarak söylemem gerekirse. Bana servis çok dağınık geldi. Neden? Yani çok hızlı bir servis var. Hizmet iyi. Çalışanlar yardımcı. Onda bir sıkıntı yok. Nasıl böyle dağınık geldi servis bana? Ya bir anda böyle masaya her şeyi getiriyorlar. İşte çorba geliyor, hemen arkasından mezeler geliyor, bu geliyor. Daha sen bir şey bitirmeden o geliyor. Hemen tabakları çekelim, eti ortaya getirelim falan bir modu var. Neyi nereye çektikleri bir anda belli olmuyor. Sen onun tadına bakarken başka bir şey pat geliyor falan. O kargaşa biraz kafa karıştırıcı olduğu için o kısmı eleştirebilirim.
Bir de dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. Ama onu birkaç restoran daha denedikten sonra söyleyebilirim. Daha net söyleyebilirim. Biraz böyle söyleniyor çalışanlar. Masaya her gelen hani size karşı değil, kötü niyetle değil. Ama böyle bir masaya söylenerek uf bunu nereye koyacağım şimdi, bunu nereye sığdıracağım şimdi, bu daha bitmedi mi şimdi gibisinden. Hani niyet kötü değil ama o şekilde bir tarz sezinledim. 4-5 yer daha denedikten sonra daha net bir yorum yapabilirim ona da diye düşünüyorum. Şöyle bir yoldayız. Gelirken de şey dikkatimi çekmişti. Çoğu restoran böyle karşı karşıya açmış. Burada da mesela kumba künefe, kumba kuru yemiş diye karşı karşıya açmışlar. Böyle ne bileyim bir şey döner, bir şey kebap gibisinden hep karşı karşıya açan yerler görmüştüm. Havaalanından da neden başlatamadım videoyu? Bir arkadaşım aldı beni, arkadaşlarımın yanına bıraktı. O yüzden hemen orada başlatamadım. Direkt arabayla biraz geze geze. Aslında açıp arabayla da etrafı göstermek istemiştim. Çünkü şöyle bir şey, oralara tekrardan ben gidebilir miyim bilmiyorum. Ama olmadı. O esnada denk getiremedik. Bu arada şu bizimkiler hemen bu kuru yemişçiye girdiler bile. Burada bir kapatalım.
Çekim yapabilir misin?
He. Şimdi Antep 1200'müş, Siirt de 1000'miş, Urfa 850 olarak gözüküyor fiyatları bu şekilde. Tatlarına baktı bizimkiler de. Ben patlamak üzereyim, nasıl bakacağız?
Getir İlyas kutu.
Direkt Antep'inkine bakalım.
Hangisinden alalım Fatma teyze? Şu Siirt, şu Antep'miş.
Tadına bak. Siirt biraz daha sert oluyor. Bir tadına bak. Tadına bakabilirsin.
Ben Siirt'i daha çok beğendim.
Yapma.
Yanında da Antepli var ama.
Ben de Siirt'inkini daha çok
Şaka yapıyorum.
<laughs> Antep, Siirt'i beğenmediniz mi siz de?
Sen de mi?
Toplu halde Siirt'i beğenmişiz.
Siirt de güzelmiş. Antep tabii ki Antep.
Yarım yarım alalım o zaman. Yarım yarım alalım.
Ben tek kaldım o zaman.
Aramızda bir Antepli Antep fıstığını beğendi ama olsun. Neyse.
Diğer Antep'le Siirt'i beğendim.
Ama evet, diğer Antepli de Siirt'i beğendi. Bunlar çakma Antepli. <laughs> Gerçekten orijinal değiller.
Gel abi. Gel abi. Abi. Doğru ilerle, solda abini takip et, yardımcı olur.
Bundan geçer. Sen sevdiğini al.
Bu ne?
Bu ne acaba? Yazmıyor değil mi?
Yazmıyor.
Sen biliyor musun ne? Bu isot tamam.
Evet, ben bunların çakma Antepli olduğunu söylemiştim size. <laughs>
Antep'in de ki. Bu çekirdek içi mi acaba ya? Ha yok.
Yapış yapış bir şey. Bunun ne olduğunu bilen varsa yoruma yazabilir mi ya? Bu sumakmış arkadaşlar. Sumak ekşisinin ana ham haliymiş. Burada cevizli sucuklar falan da var tabi. Yukarıda kurutulmuş ürünler.
Bir tane
Burada böyle tarhanalar da varmış. Kızarmış tarhana cips şeklinde. Ben bunu Maraş'ta oluyor sanıyordum ama demek ki burada da varmış. Ne ararsanız var vallahi burada, anlatamam size yani. Güzel bir yermiş. Beğendim. Ama tabii dediğim gibi ben Siirt fıstığını daha çok beğendim. Antep fıstığını çok beğenmedim. Siirt böyle daha diri diri geldi bana. Daha hoşuma gitti. Daha büyük bir de. Bizim ekip de Siirt fıstığını beğendi. Ben çok çerez yiyen bir tip değilim. Alsam da unutuyorum evde. Taşımak da istemiyorum. Ben almadım da. Onların hepsi birer paket almaya girdiler. Şimdi onları bekliyorum. Alsınlar. Çıkınca tatlıcıya. Şimdi o çerezcinin hemen karşısında bu Cumba Tatlıcı diye bir tatlı var. Oraya geldik. Şuradan fiyatları göstereceğim. Porsiyon tatlı 350. Peynirli künefe 2 kişilik 680. Meşrubatlar 90. Burma kadayıf 450. Simit katmer 650. Katmer 650 falan o şekilde ilerliyor. Herhalde 4 kişilik katmer 650 diyen katmer de 4 kişilik. Şimdi bu yukarıda da bir şubeleri varmış. Burada yer yok. Ya oraya gideceğiz ya burada sıra bekleyeceğiz artık. Bakalım hangisi olacak. Şimdi yer boşaldı. Biz geçtik bu bahçe kısmı. Bir içeriği de şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Mehmet abi hesabını alabilir miyim? 28. Çok pardon ablacığım.
Farklı bir görseli var. Otantik bir havası var.
Evet, 2 normal. Evet, hayır sade.
Evet, şimdi geldi. Öyle zaten süt bütün künefecilerde verilir. Biliyorsunuzdur onu. Bunun adı neydi?
Cumba.
Ha, cumba.
Tepsi. Cumba tepsi.
Cumba tepsi.
Cumba tepsi olarak geçiyor bu. Bu iki kişilikmiş normalde. Ama biz patlamak üzere olduğumuz için iki kişiliğe 6 kişi de alacağız <laughs> birazcık. Böyle karışık fıstıklı var. Normal, bir dakika çatalla bakalım.
Kaymaklı var.
Şu çamur dedikleri sanırım.
Evet.
Değil mi? Fıstıklı çamur dedikleri bu. Bir tane hasır kaymaklı içi hasır.
Hasır.
Bunun da üstü fıstıklı gene çamur gibi ama üstü fıstıklı.
Bunda kaymak yok galiba.
Bu da kaymak varmış. Şu ikisi aynı sanırım ama tatlarına bakınca gene ben söyleyeceğim.
Var mı?
Dördünün farklı olmuş olması gereken bir nokta mutlaka vardır. Bir bakalım burada da künefe nasılmış. Evet, bu yuvarlak tepsimiz 3 çeşitmiş. Şöyle üstü fıstıklı olan çamur, bir de bu da hasır olandı. İçi kaymaklı. Bir tatlarına bakalım.
Yemem diyen
Şu
yiyor mu galiba? Ama cumba demiyoruz mu ya?
hasırın bir tadına bakıyorum.
Nasıl?
Güzel, başarılı. Çamura bir bakalım. Bir de üstü fıstıklı çamura bakalım.
En güzel bu. Ben bunu beğendim. Hangisini?
Ben zaten künefede böyle düz standart künefeci bir insanım. Ama bu üçünün arasından seçmem gerekirse üstü fıstıksız olan çamur bence daha iyi. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada bu tabağımız 790 TL'ydi. 2 kişilik. Yanında da süt geliyor. Onu da belirteyim. Çay yoğunluktan dolayı bugün hiçbir yerde yok. Eğer yoğunluk biter de çay çıkarsa taze, bir de ücretsiz çay gelecekmiş.
Evet, şimdi tatlılarımızı da yedik. Artık kalktık. Ufaktan biz eve doğru geçiyoruz. Dinleneceğiz. Burada bir evde kalacağım. Hani otel, hostel tarzı bir şey olmadığı için orada bir çekim yapıp gösterip paylaşamam. Şimdi tatlıda da şöyle bir şey yaşadık. Normalde ben videoda da demiştim 790 TL diye ama fiyat daha farklı geldi. Bir 120 TL fazla geldi. O da meğersem direkt kişi sayısı kadar su ücreti ekliyorlarmış. Oysa karışıklık olmuş. Yoğundu bayağı. Su gelmedi masaya. Biz de servis ücreti falan diye düşündük. Ben de videoda bahsettim, bir yanlışlık da olmasın tekrar diye. Gittim sordum, öylesi ortaya çıktı suların gelmediği ve su ücreti yazdıkları. Parayı geri iade ettiler. Onda da sıkıntı olmadı yani. Lezzet tatları güzeldi. Ortam, atmosfer, müzikler güzel. Çalışanlar da iyi. Bir sıkıntı yok. Böyle bu böyle çok kısa bir geldim gibi bir video oldu. Antep'e giriş yaptığıma dair. Videoyu burada kapatalım. Daha da uzatmayayım. Kısa bir video olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmazsanız mutlu olurum.